Evet, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hakan Bey, vitaminlerden bahsettik, alkalinden bahsettik. Bunlar bizim için gerçekten önemli, vücudumuz için. Bir de mineraller var. Peki bu mineraller neden önemli bizim için?
Evet, insan vücudunun aslında her şey çok önemli. Vitamin de çok önemli, mineral de çok önemli, su da çok önemli. Bir tıp dergisinde şöyle bir şey yazıyordu.
Hı hı.
İnsan vücudunun neredeyse yüzde yetmişe yakın bölümü su ise,
Evet.
yüz kiloluk bir adam düşünün, yüz yetmiş litresi su ise, su molekülü acaba düşünebilen bir yapıya mı sahip? Beynimizin de bir miktarı su, her yer su. Düşün, yüz kilonun yetmiş kilosu su. Geri kalan otuz. Her yüz kiloda yedi kiloda yüzde yedi oranda da mineral var. O zaman su da vücutta olduğuna göre bu kadar acaba bizim kaslarımızın hareketini sağlayan e, ve ayakta durmamızı sağlayan şeyin başında su mu geliyor?
Evet.
En büyük oran buysa. Değil mi?
Evet. Ama sadece su değil.
Evet, şimdi sadece su değil tabii. Şimdi bir e, vücuttaki hemostaz denen tam denge olayını korumak için her şeyin doğru oranlarda olması lazım.
Hı hı.
İnsan vücudunda ortalama yüzde yedi oranında mineral var. İnsan vücudunda yağlar normalde yüzde on dokuz, proteinler yüzde on dokuz, su da normal değerlerde olması lazım. Eğer ki bu değer şaşarsa vücut da şaşırır.
Evet.
Eğer bir insan yanlış yoldan gidiyorsa, yolunu şaşırmışsa başına ne gelebilir? Kaza gelebilir.
Evet, her türlü bela gelebilir.
Her bela gelebilir.
Evet.
Ee, yanlış trafiği alt üst edecek bir ters yönde gidiyorsa olan şey trafik polisi ceza yazar ya birkaç tane çarpar, birçok insana kendine de zarar verir.
Evet.
Onun için bir vücudun içerisinde zararlı olan şeyleri dışarı atabilmek için ihtiyacımız olan şey mineraller. Minerallerin noksanlığı durumunda ortaya çıkacak olan şey ne? Vücudun içindeki baş, e, değişik yollarla vücudumuza giren metabolik atıklar ve bazı ağır metallerin hücre içinde hapsolmuş veya hücreyi hapsetmiş olan, çevrelemiş olan bu maddelerin dışarı atılabilmesi için o hücreye bu yeteneğin verilmesi lazım.
Verilmesi gerekiyor.
Bu yeteneğin verilmesi için de e, vücut içerisindeki mineral oranının doğru değerlerde demirinden magnezyumuna kadar, çinkosuna kadar her şeyin doğru değerlerde olması lazım.
Evet.
Birinin azlığı değişik sorunlar ortaya çıkar.
Evet.
Mesela demir, anemi. Demir olmadığı zaman ne olur? Demir olmadığı zaman vücutta hanımlar üşür.
Evet.
Değil mi? E, demiri almak için almanın dışında bir de o demirin alınabilmesi için gerekli yeterli amino asit gruplarının da olması lazım. Yani sadece bir gıdanın içerisinde demir var diye sen bunu da ben alıyorum, bunu da ben sağlıyorum diyemezsin.
Diye, evet, o demir ihtiyacımızı.
Çünkü o yapıyı vücuda alabilmek için de bir şeye ihtiyaç var. Değil mi? Mesela Adam banka çalıştırıyor. Veya siz hanımefendi Şule Hanım bir iş kadınısınız. Kocaman bir şirketiniz var. Şirketin para kazanması için ne lazım? Üretmesi lazım. Başka ne lazım?
Üretmesi lazım.
O ürettiği malı satması için personele ihtiyaç var. Değil mi? Arkasından diğer hizmetlere ihtiyaç var. Satılan malın paranın gelmesi için bir bankaya ihtiyaç var. O paranın sizin şirket kasasına girmesi için bankaya gidip o parayı çekme ihtiyacınız var. Parayı da çektiniz. Bir de kasaya ihtiyacınız var.
Evet.
Onun için her şey birbirine bağımlı. Yani biri olmazsa olmaz. Bir, bir denklem. Bu denklemi doğru yapıyorsanız zaten birçok şeyi de sağlamış olursunuz. İnsan vücudu için ihtiyaç olan yüzde yedi oranındaki minerali nereden alacaksınız? Doğadan.
Doğadan alacağız.
Doğadan alacaksınız.
Evet.
İşte e, mesela Hind, hindi etinden alacaksınız, yeşil mercimekten alacaksınız, nohuttan alacaksınız, pirinçten alacaksınız, şunu alacaksın, bunu alacaksın, bir yerden alacaksın.
Yediğimiz yiyeceklerden alacağız. Evet.
Çünkü bunlar gıdada var.
Ama bunu alırken de dikkat etmeliyiz. Yediğimiz yiyecekler hormonlu mu, ne şartlarda yetişiyor? Bunları da bilmek lazım.
Ha, onun için de onu bilmek için ne yapacaksın? Her üreticinin tepesine bir tane uydu anteni dikecek, bir de kamera bağlayacaksın. Nasıl ürettiğini de görmen gerekiyor. Yoksa e, hiç kimsenin evinde böyle bir tesisat yok. Hiç kimsenin evinde mikroskop yok, laboratuvar cihazları yok. Ne kadar sağlıklı, ne kadar sağlıksız onu bilemezsin. Doğru mu?
Doğru.
Mesela e, bir çocuğun bir tanesi bir kola alıyor. İsmini vermeyelim. Bir kola markasından bir kola alıyor. Kutunun kapağını açıyor ve çocuk içiyor. Arkadan da zehirleniyor ve ölüyor. Neden? Az önce bir fare gelmiş o kutunun üstüne idrarını yapmış ve kurumuş.
Evet.
Ve o çocuk da onu içmiş. Şimdi hayat aslında çok enteresan tesadüfler ve küçücük şeylerle her şeyine gizli.
Evet, belki her zaman içtiği o koladan o gün tesadüf eseri, evet, son oldu.
Bugün bu kola onun sonu oldu. Yani milyonlarca kutu kolasının üzerinde, kolanın üzerinde bir gelmiş.
O kişiye denk geldi.
Şimdi bir de tabii burada şu var. Gıdalar hazırlanırken hijyenik koşullara çok uyulmadığı için, çoğu zaman uyulmadığı için son zamanlarda daha fazla para kazanayım, daha uzun dayansın diye içerisine konan katkı maddeleri, emülgatörler, gıda boyaları ve bazı malzemeler yüzünden ne oluyor? Gıdalar artık doğal ortamından uzaklaşmış.
Evet. Ve insan hayatını tehdit etmeye başlıyorlar.
Aynı.